Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Kuzey Tarot'ta bir gün geçirmişsinizdir. Ve bundan sonra işte sizin için öyle gerçekleşsin. Niyetleriyle, dilekleriyle karşınıza gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok ama çok iyiyim arkadaşlar. Bakalım yavaş yavaş sizler de gelin. Ben de bu arada hazırlıklarımı yapayım. Aklınızdaki kişi duygu, düşünce, kalp ve olası gelecek açılımı yapmak için karşınıza geldim. Ee, ne yapacağız? Ee, buhurdanlığımı bu sefer sizler için şifa olsun. Kolektif adına arkadaşlar yakıp şöyle lavanta yağımı da döktükten sonra mis gibi başlayacağız. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? Sizler için şöyle güzelce lavantayı da. Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldiniz canlar. Nasıl gidiyor hayat? Ee, birkaç gündür gelemiyorum karşınıza. Yoğunum arkadaşlar. O yüzden özür dilerim beklettiğim için. Ama siz beni böyle seven e, ve takibi hiçbir şekilde bırakmayan tüm sevgili dostlarıma gerçekten kalben e, beklettiğimi düşündüğüm için bugün bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. E, o yüzden karşınıza geldim. Umarım sizler de e, çok ama çok iyisinizdir. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi takipte kalıp beni onur ettiğiniz için, aboneliklerinizi olup güzel mesajlar attığınız için, her zaman ama her zaman desteklerinizi benden esirgemediğiniz için, bir kişi bile olsa mutlu ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Ve gerçekten e, tüm niyetleriniz ve tüm dilekleriniz gerçek olsun e, istiyorum. Niyetim, temennim, her şey bu yönde. Siz ne istiyorsanız sizin için o gerçekleşsin arkadaşlar. Oldu, oldu, oldu diyorum ve öyle de oldu arkadaşlar. Sizler de böyle dualarınızı, olumlamalarınızı yapın. Aklınızdaki kişiyi, kalbinizdeki kişiyi şöyle kalbinizden geçirin. Derin derin, sessiz sessiz nefes alın böyle. Ortam müsaitse aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin güzel ismini kalbinizden lütfen ama lütfen e, geçirin. E, önce bir böyle meditasyon olsun. E, ben kolektif adına arkadaşlar yeni aldığım desteden bir tane kart çektim. E, dedi ki, Dolunay Yengeç'te kişisel bir mesele çözüme kavuşuyor dedi. Kolektif adına çekmiş olduğum bu kart e, kolektif adına çektim. Tabii ki aklınızdaki kişi için de geç, geçerli olacak bu. Kişisel bir mesele çözüme kavuşuyor dedi arkadaşlar. E, belki sizin için olabilir, belki aklınızdaki kişi için olabilir. Siz kime niyet aldıysanız bu önemli olan arkadaşlar. Şöyle tütsülüğümü Şöyle buhurdanlığımı kenara alayım. Böyle mis gibi koktu zaten. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bazı arkadaşlar özelden yazıyor. Ee, ben açılımları nasıl yapıyorum? Instagram adresim Kuzey Tarot Sibel Berktaş'tan D M'den bana mesaj atarsanız ben size dönüş yapıyorum arkadaşlar en kısa zamanda. Ee, özel açılım yapmak isteyenler için bunu söylemek istedim. Ee, bir de arkadaşlar, e, ben zaten hani sık sık açılım yapamadım biliyorsunuz. Ee, her gün açılım yapmak isterim. Tabii ki şartlar el verdiği sürece. Ama bazen yapılamıyor, bazen olamıyor, bazen e, niyet alsam bile yapamıyorum. E, yani hani hayat bazen e, kısıtlıyor bazı şeyleri. Bazen böyle açılım yapamadıkça, sizin karşınıza gelemedikçe ben gerçekten huzursuzlaşıyorum. E, o yüzden karşınıza geldiğim dakikada, ben sizin karşınıza geldiysem ve beğeniyorsanız e, bir abone ol, olmanızı rica ediyorum öncelikle. Beğenilerinizi istiyorum. Ee, ve güzel mesajlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımız e, o kadar böyle e, güzel olmayan bir dille yazmış ki e, söyledikleriniz çıkmazsa ben abonelikten çıkacağım. Zaten çık. <laughs> Yani sevgili arkadaşım, sana söylüyorum. Ben bangır bangır bağırıyorum. Her şey uyum, uymayabilir. Kolektif bir bakım çünkü bu. Herkesin bir mesaj alabiliyorsa o zaten sizin için geçerli olacaktır arkadaşlar. O yüzden lütfen böyle tehditvari olmazsa çıkacağım. Zaten çık. Zaten sen buradaki kanalda, buradaki toplanan yere ait değilsin. Ee, ben bunu rica ediyorum ilk etapta. Gerçekten böyle beni dinlerken mutlu oluyorsanız e, ve gerçekten bir şeyler alabildiğinize inanıyorsanız kalın. Ama e, diyorsanız ki inanmıyorsanız, e, hoşunuza gitmiyorsa lütfen çıkın arkadaşlar. Ben kimseyi zorla tutmak istemiyorum. Bir şeyler alabildiğiniz yer, yerde olun. Alma verme dengesini sağlayabilmek adına. Ben her zaman diyorum ki alma verme dengesi. Siz burada mutlu olamıyorsanız lütfen çıkın zaten. Ama ben gerçekten sizin aboneliklerinizle mutlu oluyorum. Birini mutlu etmek e, aslında e, hayatta yapılabilecek en güzel şey. Hayatın size getireceği en güzel şeylerden bir tanesi birini mutlu edebilmek. Sonrasında zaten otomatik olarak sizler de mutlu oluyorsunuz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Alma verme dengesi oluyor arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş e, geçelim bir bakalım. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi enerjisi neymiş? Şöyle destelerimi karıştırayım. Neymiş arkadaşlar? Durum, vaziyet. Bakalım bakalım.
Evet arkadaşlar, niyetimizi aldık. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgimizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgelik getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve arkadaşlar kartlarınızı karıştırmaya başlıyorum. Öncelikle bir kartımızı şuraya aldık.
Hazırlandıysak arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. Şimdi, wow, diyor ki e, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi diyor ki yeni bir başlangıç. Sizler için yeniden, sizlerle birlikte yeniden bir başlangıç ve yeni ay zamanında olacak bu durum. E, lütfen e, ilk önümüzdeki yeni aya bir e, dikkatli olalım ve tarihlere dikkatli olalım arkadaşlar. Aslında diyor ki kulak çakrası ile alakalı bazı durumlarla hem dış kaynaklardan gelen hem de zihnin içindeki seslerle alakalı e, aslında bir mesaj var. E, aslında e, çok fazla dua ediyor ve aslında kulağına fısıldıyor melekler tarafından ne yapması gerektiği. E, ve melekler de diyor ki e, durma, durma, hazırsın ve romantik bir ilişki. Durma, lütfen durma. Ve bu aklınızdaki kişi de gerçekten durmayı düşünmüyor. Ve sizlerle birlikte güvende olduğunun farkında bu aklınızdaki kişi ve diyor ki e, kadersel bir sıçrama olacak. Evet, risk alacak, sizler için risk alacak ve gerçekten de e, aldığı risk her şeye ama her şeye değecek olarak görüyor. Ve diyor ki artık e, karar verme zamanı geç geldi. Hangi yol e, ilahi amacında sizlere adım atmasını e, sağlayacak aslında biliyor. Karar verme zamanının geldiğinin farkında. Yeni ay döneminde bir adım olacak arkadaşlar. Durma, hazırsın ve güvendesin dedi siz sevgili aklınızdaki kişi için. Bakalım enerjiler ne diyor? Yin Yang birleşme arkadaşlar, tamamlanma yirmi iki numarayla enerjiler çok iyi. Dinlenme ve yenilenme var. Aslında dördüncü çakra baş melek e, Rafael de diyor ki kalp çakrası, kalp kalple alakalı durum vaziyetler var. Evet, artık e, kalben sizlere yaklaştığı, uzaklaşmış olduğu yerden size doğru geldiği ya da arkadaşlar e, uzaklaştığını düşünüyorsanız, bir adım attıysa size ve şimdi geri duruyorsa, e, devamı gelmediyse bu durumun aslında devamı gelecek. Neden? Çünkü gözü arkada. Siz ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, nasıl bir tepki vereceksiniz? Sizden bir tepki bekliyor ama melekler diyor ki durma, hazırsın. Çünkü hayatınıza çiçeklenen bir bolluk gelecek arkadaşlar. Ee, yani artık her şey çiçeklenecek, her şey bolluk bereket içerisinde olacak. Çok şükür, bin şükür demek istiyorum. Duygu düşünceye gelelim bakalım.
Şövalye, şövalye, şövalye. Arkadaşlar bu kişi, aklınızdaki kişi hava grubu burcu, ikizler, terazi, kova ya da ateş grubu burçlardan koç, aslan, yay olma ihtimali çok yüksek. Sizler için arkadaşlar çalışıp çabalaması gerektiğinin farkında. Ee, adım beklediğinizin farkında. Hızla olacak arkadaşlar bu. Çünkü diyor ki enerji yenilendi, güçlendi e, ve artık hazır. Ee, arkadaşlar sekizli bir vadeden beri bekliyor olabilirsiniz. Yani şu olabilir. Ee, sizi bekletmiş olabilir. Ee, çünkü arka planda çalıştığı bir dönem var. Yani e, maddi konularla alakalı olabilir ya da arkadaşlar sizlere nasıl adım atması gerektiği konusunda aslında altyapı oluşmuş. Korkması gerekecek hiçbir şey kalmamış. Çünkü melekler diyor ki durma, güvendesin, harekete geç. Ee, zaten onu yapacak gibi gözüküyor. Duygu düşünceler bu yönde ama yaparken de arkadaşlar aniden e, aşk ve tutkuyla yapacak. Kalple yapacak ve gerçekten enerji yükselmiş olarak gözüküyor. Kalbe gelelim. Wow! <laughs> Ya bu küsmüş olduğunuz biri arkadaşlar. Belli ki yani hani bir küslük yaşanmış, bir gidilmiş ama merkezde, şimdiki merkezde diyor ki aşık. Aşıklar kartı İkizler Burcu çıktı arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ve ikilem karşıtlık kartımda diyor ki zıtlıklar bitti. Depresyondan çıkış. Ee, evet küsmüşsünüz. Vakti zamanında sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Belki bu kişi gitmiş olabilir ama merkezde diyor ki ben sana aşığım. Her şeyim tas tamam ama bir şeyim eksik. O da sensin ve zıtlıklar bitiyor diyor. Vakti zamanında sizi küstürmüş olabilir. Bak yine sekizli vade verdi arkadaşlar. Size uyanı alın lütfen. Aşık arkadaşlar bu kişi size, emin olabilirsiniz. Zıtlıklar bitiyor ve arkadaşlar artık her şey çok güzel olacak diyor. Aşıklar kartı çıktı. Daha ne diyebilirim ki? Zıtlıklar da bitiyor. Bunu da söylememi istedi kartlarım. Evet gelelim bakalım. Yengeç burcu çıktı arkadaşlar. Boğa, Başak, e, Boğa, Başak veyahut da Oğlak olma ihtimali yüksek olan bir eril de var. Yengeç burcu da çıktı. Arkadaşlar bu kişi tarafından ihanete uğradığınız, sizi küstürdüğü, e, hırsız gibi davrandığı e, ve sizi üzdüğü bir dönem geçirmiş olabilirsiniz.
Çünkü diyorsunuz ki ben bu kişi bir adım atarsa yine aynı şeyleri yaşar mıyım endişesine kapıldığınız bir dönemde var. Ama bu kişi arkadaşlar geçmişte yaşatmış olduğu şeyleri size yaşatmayı da düşünmüyor şu an. Niye düşünmüyor? Çünkü e, burada yengeç burcu, yengeç kartı, araba kartı der ki harekete geçme zamanı. Evet, endişeler var. Çünkü e, bir ihanet gerçekleşmiş. Bir yanılgı oluşmuş. Yani burada ihanet e, ve yanılgı yan yana yazıldığı için arkadaşlar siz yanılmış olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi yanılmış olabilir. Ama burada bir ihanet de söz konusu. Yanılmış da olabilirsiniz ama e, bu şey gerçek de olabilir. Hani nasıl söyleyeyim, yakalamış da olabilirsiniz. Ama burada genel itibariyle kendisinin bir yanılgıya düştüğünü, size yapmış olduğu kötü enerjilerden, çalma, çırpma, hırsızlık her neyse arkadaşlar sizden ne götürdüyse bir dönüp bakın, kalbinize sorun. Bu aklınızdaki kişi sizden neler götürdü? Ne yaptı? Niçin sizi üzdü? Ama artık arkadaşlar şunun için geliyor. Arabasına binmiş, yedili bir vadede, yedili bir vade ama sekizli bir vadeden beri bir ayrılık var. Ama diyor ki e, bu kişi e, adım atmış olabilir. Şu an sizi bekletiyor olabilir. E, bekletme enerjisi de arkadaşlar para kralı, yani toprak e, grubu, burçlardan kaynaklı durağan bir enerji. Hani çok fazla adım atmayan ama e, adım atacaksa da bunu sağlam bir şekilde yapacak olan bir erilden bahsediyor. Bir tane daha kart çekelim. Zaten melekler dedi yani hani durma. Durmayacak arkadaşlar. Güvende çünkü. Güvendesin. Karar verme zamanı gelmiş arkadaşlar. Son kartımı da çekiyorum. İlahi adalet sizleri bulacak arkadaşlar. Ee, sizi üzdüğü durumlar, tatmin olamadığı durumlar, e, iki arada bir derede kaldığı durumlar, siz e, maddi boyut ya da her neyse arkadaşlar, iki arada bir derede kaldığı her konu, konu neyse ilahi adalet size adaletinizi teslim edecek. Bundan korkmayın. Dokuzlu vadeler, sekizli vadeler çok fazla çıktı arkadaşlar. Dikkatli olabilirsiniz bu tarihlerde ama genel itibariyle dokuzlu bir vadede ilahi adalet sizlerden yana olacak arkadaşlar. Çok şükür, bin şükür demek istiyorum. Ee, bir adım var mı? Evet, bir adım var. Melekler sizi destekliyor ve artık güvendesiniz. Artık durmayın, yapın ve kadersel sıçramanızı gerçekleştirin diyor. Ki bu aklınızdaki kişi de zaten bunu yapacak.
Her ne kadar aranızda ihanet de olsa arkadaşlar, her ne kadar siz böyle düşünüyorsanız da, çünkü yanılgı da var. Bazı şeylerle alakalı yanılmış olabilirsiniz. Bir daha dönün bakın, bir daha bir düşünün. Eğer hala seviyorsanız arkadaşlar, hala e, onu istiyorsanız lütfen olumlamalarınızı yapmayı unutmayın derim sizlere. Peki, her güne bir melek kartından da size bir tane melek kartı çekeyim ve kapatayım arkadaşlar. Evet, sizlere gelsin. Diyor ki yön değişikliği. Yaşadığın değişimler yüreğine sevgi ve rehber, rehberliğimizi açma konusunda gösterdiği yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sonlara giden yoldan lütfen ayır, ayrılma. Ne istiyorsanız arkadaşlar, hayatınıza ne çekmek istiyorsanız, aşk mı, para mı, e, huzur mu, ne istiyorsanız, bir aşk mı, yeni bir aşk mı, yoksa e, eski aşkınız tekrardan gelsin mi? Evet, bunu yeter ki isteyin arkadaşlar. Başka bir açıdan bakabilin. Ee, belki yaptığınız şey doğru değil, başka bir yönden bakın diyor meleklerim. Ee, oldu, oldu, oldu ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Siz sevgili gönül dostlarım, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniler atmayı, özel bir açılım istiyorsanız Instagram adresim Kuzey Tarot Sibel Berktaş D M'den bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Kocaman kocaman öptüm. Bay bay.